Siz köyünüze gittiniz, kayınvalideniz sizden iş bekliyor. Daha doğrusu beraber bir ar- arsa var, kimisi fındık topluyor, kimisi başka bir şey. Sizden diyor ki bana yardım et gelin. Ne der Güldane, nasıl bakıyorsun kız öyle?
Ben etmem.
Hiç mi etmezsin?
Hiç etmem.
Niye?
Gitmem de etmem de.
Gitmeyeceksin de bir de.
Gidiyorum, otelde kalıyorum.
Nasıl yani? Deniz abinin yerine gidiyorsun köyüne, otelde mi kalıyorsun? E kaynanan demiyor mu bu kız niye bende kalmıyor gelinim diye?
Evet, gidiyorum. Otelde kalıyorum. Annemi getireyim diye onu da istemiyorum. İstemiyorum, ben annesinin dırdırını çekemem bu yaştan sonra ya.
O zaman ben de senin istediğini alamam.
Almak zorundasın, kusura bakma.
Hayır, alamam. Ben sana gel, gel Amasya'da soğan sök, gel bana böyle yap, şunu yap.
Kusura bakma.
Bana böyle söz verdin.
Hayır.
Bana böyle, evet söz verdin.
Annene bakacağım diye mi söz verdin?
Her şeyle kabulüm dedin.
Yok ya.
Sen kabul etmiyorsun.
Kusura bakma, ben annenle evlenmedim, seninle evlendim. Annene bakacağım diye de söz vermedim.
Sözünü tutamadı.
Ne, ben söz vermedim ki o konuda.
Hayır, söz verdin.
Annene bakacağım diye.
Her şeyinle varım dedin.
Deniz kardeşim hiç mi gitmedi anan yanına Amasya hanımı?
Bunun aklı fikri para da. Annemin yanına gittim. Ee, gittiğim zaman kendisi otelde kalıyor, gelmiyor köye.
Gelmiyorum.
Evine gitmiyor ana.
Annemi getireyim diyorum, onu kabul etmiyor.
Dır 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 dır. Annesinin çenesini mi çekeceğim?
Ben bunun, ben bunun istediğini nasıl alabilirim ki?
E niye sen anne olmayacak mı? Sen dırdır yapmayacak mı? Senin evlatların yok mu? E bu adam taşın kovuğundan mı çıktı?
Yapmayacağım.
Onu da ana büyütmüş, beslemiş, büyütmüş, yine almışsın oyu.
E, hiç bile, hiç bile. Hiç ben annesiyle evlenmedim, onunla evlendim.
Vallahi kusura bakma.
Bakamam, annesine falan bakamam.
Kusura bakma.
İstemiyorum ben annesini falan.
E senin anan var mı?
Yok, öldü. Annesi beni başta istemedi ki.
E ondan, ondan öyle konuşuyorsun işte. Kendi anan olsa ama evine getirirdi.
O da benim annemi istemiyordu. Annenin keyfini çekemem ben. Yani dırdırını çekemem. Gelin şunu yap, gelin bunu yap. Sabah kalkar beşte. Gelin kalk, gelin şunu yap. Hiç kusura bakmasın. Ben hizmetçi değilim. Hiç, hiç, hiç. Hiç kusura bakmasın. Ben oğluna bakarım.
Ben an, bak ben anneme laf söyletmem.
Şey değil. Hı.
Bak annenin yeri farklıdır. Yüz tane de gelse anneye değişmem. Kusura bakma.
Kusura bakma.
Vallahi bilmiyorum, benim böyle gelinim olsa vallahi şey ültiker olacağım şimdi burada var ya sinirden. <laughs> Ağzımı yüzümü kaşıyorum.
Kezban teyzeye sormak lazım. Yabancı gelini istemiyordu, şimdi istiyor mu acaba?
Ha bak.
Böyle şey...
Kezban.
Güldane,
Kezban'ın sesi çıkmıyor şey.
Kezban teyzenin sesi çıkmıyor.
Güldane'yi dinleyince ben bir şok oldum vallahi. İkinci bağırım, ikinci bağırım diye.
Evet.
Ona, ona al konuşmaymış, nutkum tutuldu. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Kezban teyze konuşamıyor.
Kezban'ın Kezban'ın sesini kesen gelinim.
He, aklım çıktı konuşurken kız o neymiş?
Ana.
O karıcağıza ne diyor öyle davranır.
Kezban sana burada bunu yapan evde kaynanasına ne yapıyordur?
Hiç sorma Zahide Hanım. Ana uçu kadıncağız ne gelirmiş de ne geldirmiş. Allah korusun ya Rabbim. O neymiş ki?
Güldane kayınvalidesinden ne istiyor? Ne yaptı bu kadın da bu kadar kaynanasına tepkili? Ne yapmış olabilir?
Zahide Hanım, ben ilk eşimden çok çektim. Hiçbir rahatlık görmedim. Yani annesinden çok çektim, ailesinden çok çektim.
O görmediğin rahatlığı bana yansıtamazsın.
Ben artık rahat yaşamak istiyorum.
E sen şimdi o sana çektirdi diye sen de Deniz abiye mi çektirmek istiyorsun?
Rahat bir hayat istiyorum. Ya tabii ki Deniz'in bir suçu yok ama ben rahat bir hayat yaşamak istiyorum artık.
Yaşa kuzum, sen ne kadar kalıyorsun ki köyde?
Ya ben köyde kalamam. Yani köyde köye gitsem iki gün üç gün kalırım.
Ama Deniz ben sana kızarım, ben söyleyeyim.
Zahide Hanım, ben ben evlendiğimde e, bana e, iki üç sefer gelirim dedi.
Ben gelini bilmem, ben oğlumu bilirim.
Hani her sene yani bir sefer, iki sefer, en fazla üç sefer gelirim dedi. Şimdi ben ne yapayım ya?
Hay üç sefer gelsin de iki gün kalmasın yani.
Ben ne yapayım ya? Kime güveneyim artık?
Siz kaç yıllık evlisiniz?
Üç yıl.
Çocuk var mı ortak?
Yok.
Ayrıca çocuklarınız var mı?
Benim bir tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun, on üç yaşında. Eşimin de e, üç tane çocuğu var. İki erkek, bir kız.
Kimde kalıyor onlar? Allah bağışlasın.
Bizde.
Ha, hepsi sizde kalıyor.
Evet. Benimki annesinde kalıyor.
Ha. Yani anneler çocukları pek bırakmıyorlar. Siz
Halbuki e, köye gelse, çocukları da getirse annem çok iyi. Yani e, tanımasını isterim. Daha annemi tanımadı. Daha...
acaba çocuklardan çekiniyor olabilir mi?
Ya bu
Hani
Ya Zahide Hanım, biraz annemle kal diyorum. Bir şey yapmıyor ya bir türlü. Ne yapmam lazım ya? Ya gel altı ay dur diyorum, durmuyor.
vallahi Deniz Beyciğim.
annesini getirecekmiş.
Ama altı ayda dur deyince Deniz Bey altı ay bilemedim şimdi. Hani bir ay gidilir, iki ay gidilir de.
Ya yemeğini yapsın, anneme baksın, sevap kazanır.
Annesini İstanbul'a mı getirecek?
Başka bir şey değil.
Baba hayatta mı?
Yok.
Babam öldü benim.
Anne yalnız.
Annem yalnız yaşıyor.
Başka kardeşler var mı hani anneyle ilgilenecek, bakacak?
Var, ee, ablam var köyde başka.
Var var, bakacak insan var.
E yine ablam varmış Allah.
Annesi dinç yani, öyle şey değil.
Hayır sırf zaten oğlana kalsa sen de böyle deyince kadın yapayalnız kalacaktı Allah'tan.
Ama annem annem benimle yaşamak istiyor.
E, görümceleri var, kızları var.
Dürdane'ye rağmen.
Ben niye bakayım ki? Ya görümcelerim var. Onlar baksın.
O senin annen de olabilir.
E, benimle evlenirken de annen olduğunu biliyordun.
Senin şu anda annen gelse ben bakarım ona. Bu anadır.
Benim annem geldiği zaman da bakmadın sen. İstemedin annemi.
Hayır, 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 kesinlikle.
Hiç hiç. Hayır istemedin.
Ben senin
İstemedin. Üç gün durdu, dördüncü gün anneme laf ettin.
Vallahi bilemedim ama yani hani aynı şeyi siz düşünün yani siz yaşasanız ne yapardınız? Ben bu kadar hani böyle net kararlarla böyle anneyi uzak tutacak bir gelin istemezdim ben, açık açık söyleyeyim.
Ya şimdi Zahide Hanım, bazı şeyler karşılıklıdır. Tek taraflı değildir.
İşte siz, ben şunu anlıyorum. Zamanında Deniz sizin annenizi istemeyince ona tepki, siz de onun annesini istememişsiniz.
O benim ailemi istemedi, ben de onunkini istemiyorum. Bu kadar basit. Hmm.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.